Arkadaşlar merhaba. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Altay kariyerinin üçüncü bölümünden merhaba diyorum size. Ve Altay kariyerinde en son takımımız bu haldeydi. Gençlerle doluydu kadromuz. Ne yapacağımız belli gibiydi. Ee, T F F ikinci ligdeyiz. Bu sene hedefimiz yükselmek. Geçen sene çok kıl payı kaçırdık. Bu sene yükseleceğiz ve T F F birinci ligde olmayı umuyoruz. Tekliflerimiz kalecimiz Cardini. Daniye. Gelişimine bakalım. Gelişimi durdursa yollarız. Ya da çok yavaşladıysa. Aynen, gelişimi biraz yavaşlamış. O yüzden Antalyaspor'a bir milyona satabiliriz. Ses açık kalmış. Tamamdır. Ee, kalecimizi alalım ilk olarak. Genç bir kaleci bakalım. Üf, çok pahalı. Biraz buradan bakalım. Tomic'i hemen alalım. Çünkü genç, güzel. Alabiliriz yani. Tomic gelmedi. Neyse, ben transferleri yapayım geleyim. Ve evet arkadaşlar, transferlerimizi tamamladık. Tomic ve Brown'u aldık. Biliyorsunuz ki kalecimiz Cardini'yi sattık. Bir de Palacio'yu vardı altmış iki reytingle. Onu istediler. Ben de sattım. Onun yerine Brown aldım. Ve gelişimi daha çok açık Brown'un. Aynı zamanda sağ bekte oynayabilir. Sağ bek yedeği de olabilir bazenlere. Neyse. Artık sezona başlama zamanı. Hemen hazırlık maçlarını simüle edek. Tomic hemen sakatlandı. Ay. Ah. Aldığımız transfer bir gün yaşamıyor arkadaşlar. Ee, Mount Guess aldık. Tamam. Bucaspor. Şu an T F F iki, ikinci lig için bayağı e, ideal bir kadromuz var. Hatta en iyi kadrolardan biri diyebilirim. Şu an. Yani bayağı da iyi gidiyoruz. Bu sene de zaten yani çok bir şey beklemiyoruz yine takımdan ama üst lige yükselsin yeter diyorum ben. Ve Giresunspor'a nasıl yenildiler ben hala aklım almıyor. Bu oyun, bu oyun arkadaşlar kesinlikle dünya klasında oynamayın. Dünya klasında böyle çirkefliklerle karşılaşabiliyorsunuz. Yani ben bilmem. Yarım yıldızlık takıma nasıl yeniliyor mesela bir buçuk yıldızlık takım mesela. Şimdi de aynısı oldu. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Ama mesela aynı Beşiktaş gibi en iyi takımı yeniyoruz böyle. Mesela nasıl oluyor bu? Ne öyle oluyor? Neyse, söylenmeyi bırakalım. Beykoz A Ş maçı. Arkadaşlar az önce yine reklam girdi, o yüzden kestim. Kusura bakmayın. Neyse, Başakşehir maçı. Ben de çok neyse diyorum. Aa! Abi nasıl başardınız onu ya? Onu nasıl başardılar ya? Abi doksan tamam iki şey başardılar. doksan artı üçte hem nasıl gol attınız hem de nasıl altı gol yediniz. Yani dört gol yediniz uzatmalarda ben. Onu fikrim yok. Ne oldu ben anlamadım ki. Herifler parçaladı bizi ya. Mesela yedek kadromuzda Menemenspor'a dört atıyoruz. Böyle bir olay olamaz ya. Mesela şimdi elli iki Ordu Spor'a gider yeniliriz. Şaşırttı takım beni. Aldık. Oğlum Giresunspor nasıl lider? Bir dakika, bir dakika. Nasıl? O ne alaka? Şu kadro lider mi şimdi? Hiç inanasım gelmedi. Yani benim şu an inanasım gelmedi. Sizin geldi mi? Söyleyin. Gidelim. Bir şey demiyorum abi. İki kırmızı yedik ya. Ama işte böyle oluyor arkadaşlar. Böyle, kaç sakat var? Ay, Adrian Garcia. Yes. Tamamdır. Kolay. Geç hızlı hızlı. Sık hızlanmak istiyorum. Yes. Son dakika. De La Torre. Ha, on. Klasik arkadaşlar. Şu an bir puan gerisindeyiz liderin. Biraz hızlı simüle ediyorum. Çünkü benim klasik. otuza otuz. Yes, tamam. Hayır, otuz üçe otuz. Hayır, maç fazlamız varmış. Tamam. De La Torre'yi bu kadar paraya satmam. İmkansız. Potansiyel çok fazla. Satamam. Bu paraya satamam yani. Yes, on kişi yine Gölspor aldık. Ve liderin sadece bir puan gerisindeyiz. Artık üç. Bunu yenildiğimde söylemem lazım. Ay, berabere kaldığımda söylemem lazım da. Uyduramadım. Yani kaç puan kaldı diye hatırlıyorum. Artık beş. Hadi artık.
Ya alıyoruz da bir şey idare edecek ya takım. Ya öf! Nasıl başardınız ya? Oo, sinir oldum arkadaşlar. Oyunu oynarken insan bir sinir oluyor yani böyle saçma sapan yenilgilere. Neyse. Bir puan fark var. Menemen Spor lider. Bak Giresunspor. İkinci Giresunspor'u almamız lazım. Almamız lazım. Yes! Yes be. Menemen Spor kaybetmiş lideriz. Vermeyeceğim bundan sonra. Hadi bakayım. Arkadaşlar bundan sonra vermek istemiyorum. Bir puan kaybı bile yapmayacağım. Altın Ordu'yu da alın. Deplasman çok zor ama maç. Aldık. Arkadaşlar yani bundan sonra vermeyeceğim bunu. Ya öf ya. Ya. Hayır ya. Neyse tamam. Rahat. Menemen Spor. Onları bir uzaklaştırdık. Onlar bir uzaklaşsınlar dördüncülüğe kadar. Hayır ya üf, ben ne anladım bu oyundan abi ya. Li- ama liderliği alacaklar ki. Maç fazlamız var. Ya yapma ya şunu. Bitti. <sighs> Yok olmadı. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse playoff'larda belki üst durumu üst olabilir. Ya da ilk iki mi çıkıyor bilmiyorum ama. Yok ilk iki çıkmıyor. İlk lider çıkıyor. İki yıldız olduk. Nasıl bu kadro? İki yıldızlı kadro be. Yes tamam. Del abi De La Torre çok iyi gol attı ama. Harbi ödül vermeleri lazım mesela. Herif kurtarıcı. Lig bitmek üzere. Ve yes oğlum üç kırmızı kart ne? Ve Adana Spor'la Erbaa Spor herhalde e, şampiyonluk maçı oynayacaklar. Biz de playoff'tan üst tura çıkmaya çalışacağız. Erbaa Spor aldı ve şampiyon yüzde doksan dokuz.
Yani Adana, Adana Spor da alırsa şampiyon olur. Berabere kalmayın işte ya. Aa! Ya o maçı alsaydık. Aa! Yapma ya. Kaç puan var? beş. Ne yapma. O maçı yenseydik ya. O maçı yenseydik kazanmıştık ya. Yani bir şey yapacak bir şey yok. Yendik ama bir şey fayda etmez. Erbaaspor İnegölspor'a belki ta- takılırsa bilemiyorum. Bu biz de yenersek. Hayır. Onlar takılmadılar. Playoff'tan devam. Çeyrek final. Hadi bakalım. Hadi. Yes. Yarı final gel. Kim geliyor? Ankara Demirspor. Yarı final. Öbür yerden hayır. Geç, tamam tamam tamam, rahat rahat. Altınordu mu? Nasıl? Hayır. Hayır. Çok zor. İki maçta da bunları yendik. Şimdi de yenme vakti lazım bize. Deniz. Yes. Üst lige vardık valla. Adana Spor az önce şampiyon oldu. Gördüm. Adana Spor şampiyon, biz de ligde çıktık yani. Kolay oldu. Şaka yaptım bu arada. Hiç kolay olmadı. Yani ama T F F birinci Lig'de olacağız. T F F birinci Lig'de bize kayda değer bir sırada bitirdi. Görüyorsunuz ligimiz böyle. En iyi takım Alanyaspor. En kötü takım da Erbaaspor. Nasıl yükseldiler? Hala biz lider yükselebilirdik diyorum. Yani Altay'la hedefimiz önümüzdeki sene biliyorsunuz ki Alanyaspor yani. Alanyaspor'un yer durduğu yer. Ama şimdilik bu kadar olsun. Bu teklife de diğer videoda bakacağız. Ve hangi transferlerimi yapmamı tercih ediyorsunuz? Bunları falan yazın. Görüşürüz. Bay bay.